Herkese merhabalar. Zor hazırlandığım, zor notlar çıkarttığım bir video ile karşınızdayım. Balık burcunun bir buçuk derecesinde bir yeni ay deneyimleyeceğiz ve çok kötü günler yaşadık. Çok elim konular konuşuldu, ölümler konuşuldu, yaralanmalar konuşuldu ve biz bu videoları bir süre ben ve diğer arkadaşlarım öyle karar aldık ve bir süre aksattık, sizleri ihmal ettik. Ee, ve tabii çok zor günlerden geçiyoruz. Bir felaket yaşadık ülkece. Ee, Aslan Burcu'ndaki dolunayın etkisi ama ondan önce yirmi beş Ekim'deki güneş tutulmasının, sekiz Kasım'daki ay tutulmasının da etkileriyle biz bugüne gelmiş olduk. O dönemde belki öncülerini yaşadığımız depremlerin arkasından ciddi bir aşamasını yaşamış olduk ve bizim için şimdi kolektif için çaba gösterme vakti ve de bir felaketten hep bir arada yaraların sarılması önceliğimiz. Ee, zor da konuşuyorum, kusuruma bakmayın. Biz Ankara'da yaşıyoruz ve e, bizim için artık oradan gelen aileleri kucaklama vakti. Dolayısıyla biz pek çok insanın yuvasına, evine, çocuklarına dokunabilme, biz onlara biraz ilaç olma, oyuncak olma derdindeyiz. Yani biraz çocuklarımız için işte bir şeyler yapabilmenin veyahut da işte artık temel ihtiyaçları her neyse. Çünkü insanlar evlerindeki e, paltolarını, mantolarını bile alamadan gelmiş oldular. Kimliklerini bile alamadan gelmiş oldular bizim şehirlerimize. Dolayısıyla biz büyük şehirlerde yaşayanların e, buralardan, köylerden, ilçelerden veyahut da şehir merkezlerinden gelen, yani haritamızın, bakın Türkiye haritasının neredeyse üçte biri bir on bir ilden bahsediyoruz, on on bir ilden. Dolayısıyla biz oradaki insanların yarasını sarmak konusunda biraz merhametli, biraz niyetli, biraz ekmeğimizi paylaşma derdinde olma dönemlerindeyiz anlamına gelir balıktaki yeni ay. Tüm insanlık için, tüm insanlık için yerli yabancı hiç fark etmez. Yani bizim ülkemizin insanı olmayabilir, başkaları da gözyaşı döktü. Dolayısıyla bizim Anadolu topraklarında yaşanan bütün insanlık için çok ciddi bir yer hareketi, çok ciddi bir sınav. Demek ki daha çok sorumluluklarımızla yüzleşeceğiz, daha çok acılarımızla yüzleşeceğiz. Gelen acılarla, bizim gördüklerimizle, yani televizyon ekranından gördüklerimiz değil, karşımıza çıkan dramlarla, dün evi arabası olan insanların bugün sıfır noktasında olması veyahut da gerçekten de fakirlik içinde, fakirlik içinde olan yok mu bunların içinde? Bunların hayatlarına dokunmak konusunda niyetli olmamız gerekiyor bu saatten sonra. Şimdi bunun yanı sıra ülkemiz zaten bir depremler ülkesi arkadaşlar.
E, gördüğünüzde söylemediğiniz gibi şeyler, bakınız bilim adamları yıllarca söylüyor. Biz buradan astrolog olarak kalkıp da bir felaketin çığırtkanlığını, tırnak içinde söylüyorum bunu artık. Çünkü videoların altına çok tuhaf şeyler yazanlar oldu. Ee, yani bütün bunların, bu kadar insanın günahı sizin boynunuza diyen oldu ki kabul etmiyorum tabii ki böyle bir şeyi. Ben ya da diğer arkadaşlarım da biz bu felaketlerin çığırtkanlığını yapamayız arkadaşlar. Toprak grubundaki bütün tutulmalar, sabitlerdeki tutulmalar, yani Boğa burcundaki, e, Akrep'teki bu sabit burçlardaki tutulmalar, aynı zamanda Oğlak burcundaki yirmi dokuz derecedeki Plüton, artık dilimizde tüy bitti. E, bunlar yer hareketleri yapabilir, toprak kayması da yapabilir, deprem de yapabilir. Biz bunları söyledikten başka, bunları söylemekten başka biz ekstra bir şey, yani biz buradaki fay hattı burada kırılacak, işte efendim Malatya'ya kadar gidecek, biz bunları söyleyebilecek donanımda da değiliz. Elbette şunu söylediğimi belki bazılarınız hatırlar. İran sınırından Antalya'ya kadar bir risk olduğunu, yani biz astrokartografide bunları görebiliyoruz. Ama biz bu kadar riski söylemekten başka da ekstra bir detay size vermemiz de doğru değil. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Açıkçası bu yasak. Bunun Türk Ceza Kanunu'nda bir yeri var. Yani biz bir felaketi önceden söyler niteliğinde duruma düşecek olursak, mesela bu bazılarınız için doların, euronun işte değer kaybetmesi, değer kazanması gibi konularla zarara uğrayabilirsiniz demek dahi insanları paniğe sevk etmek gibi bir başlıkla Türk Ceza Kanunu'nda yeri var. Dolayısıyla bizlerden depremi bildin de söylemedin demeniz yerine Naci Görür'ü dinleyeceksiniz, Celal Şengör'ü dinleyeceksiniz. Yüzlerce uzman var ve onlar diyor ki işte Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de her nerede görüyorlarsa onlar zaten bilimsel çerçevede en doğru şekilde anlatıyorlar. Tekrar söyleyelim, Mart ayının sonuna kadar da açıkçası bu tarz yirmi dokuz derece Plüton'dan dolayı ben bu kadar söyleyebiliyorum. Siz gerisini oturtacaksınız. Yer hareketleri olabilir demek durumundayız. Plüton'un yirmi dokuz buçuk derecesi yirmi üç Mart'ta Plüton artık Kova burcuna geçiş yapacak. Ama geçici olarak ve Haziran'da onun yine bu yirmi dokuz dereceye doğru gerilemesi ihtimali var. Tam olarak kalıcı olması iki bin yirmi dördün konusu. Şimdi parantezi kapatalım. Nerede açtık parantezi onu da bilmiyorum. Dolayısıyla lütfen suçlayıcı yorumları, yani belki de bu videonun altına yorumları kapatsam iyi olacak. Şimdi gelelim konumuza. yirmi Şubat'ta balık yeni ayı var. Yeni bir dönem başlıyor diyebilirim. Aynını yirmi bir Mart Koç yeni ayında da söyleyeceğiz. yirmi Mart, yirmi Şubat'tan itibaren aslında bu videoyu izlediğinizde bunun etkisine girdik. iki üç gün öncesinde biz bunun etkisindeyiz.
yirmi Şubat'a şöyle giriyoruz. Gökyüzünde dediğim gibi Plüton'un Oğlak Burcu'nun son derecelerinde olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda Venüs'ün de yine bir son dereceler, anaretik dereceler yaşadığını yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz derecelerden bahsediyoruz. Bunları görüyoruz ve yirmi Şubat sabah saatlerinde on sıfır yedide bir yeni ay olacak ve bu yeni ay an haritasında yükselen burcu Koç. Dolayısıyla yirmi altı derece öncü bir burç olan Koç'un üzerinde yükseleni olan bir yeni ay yaşayacağız. Oğlak Burcu'nun da son derecelerinde olduğunu, onun da öncü olduğunu unutmayalım. Aynı şekilde yine Satürn'ün de yirmi sekiz derece Kova burcunda Balık burcuna geçmek üzere olduğunu unutmayalım. Burada Satürn'ün zorlayıcı, kısıtlayıcı, Plüton'un sorumluluklarımızı hatırlatıcı, Satürn'ün yine hem sorumluluklarımızı hatırlatan hem yüzleştirme etkisini görüyoruz. yedi Mart'ta Satürn artık tamamen Kova burcuna geçmiş olacak ve bu şekilde son etkilerini bize bir kere daha hatırlatacak kolektifin. Ne demek kolektif? Herkesin hazır olması gereken bir takım, kendini hazır hissetmesi gereken bir takım halkla bir olmak, bir bütün olmak, buradan görev edinmek, kendi üzerine düşen görevi almak, değişik insan gruplarıyla birlikte hareket edebilmek, kitle halinde depremzedelerin yanına koşması, işte bunların her biri halk hareketi anlamına gelir. Burada bir merhamet temelli, burada bir yardımlaşma temelli, yaralarımızla, sıkıntılarla kolektif olarak hep bir arada yüzleşme temelinde bir sivil toplum hareketi görmüş oluyoruz. Her ne kadar organizasyonlar profesyonel biçimde koşturuyor bile olsa onların da gücü bazen bir e, parayı, bazen de bir e, biberonu, bebek bezini, anneler için ihtiyaçları, babalar için ihtiyaçları bir yerden bir yere sevk etmek yolunda olabiliyor. Fakat ilk başlardaki profesyonel organizasyon düzenini kesinlikle düşürmememiz, halen oraya eğilmemiz, belki bir miktar daha para yardımı, belki bir miktar daha işte oranın ihtiyaçları olan ürünleri, bir battaniyeyi, bir çarşafı oradan yardımlaşma adına esirgemememizi bize yeniden yeniden hatırlatıyor bu son derecelerindeki gezegenler. Şimdi balık aynı zamanda hastalıklar konusuyla çok ilgilidir. Burada vicdani anlamda bir e, uzak noktada ve tanımadığımız insanlara da e, merhametle ilgili de bir vurgu var. Şimdi Venüs Balık burcunun son derecesinde demiştim. yirmi dokuz derece gibi çok hassas bir noktada. E, burası bize ne ifade ediyor? Burası balığın son derecesi Şet yıldızını içeriyor. Burada biraz inşaat yıldızı gibidir. Yeniden inşa etmek gibidir. Izdırabı veya sıkıntılı konuları, ölümleri, hastalıkları çok yoğun görebileceğimizi, gerçekle yüzleşme ihtimalimizi, belki bulaşıcılarla yüzleşme ihtimalimizi gösterir. Ameliyatları gösterir.
Veya yarım bırakılmışlıkları gösterir. Yani bazı mutluluklar, huzurlar yarım kaldı. Belki bazı hamilelikler yarım kaldı, erken doğumlar oldu. Bunların her birini bu şet yıldızından görüyoruz. Genellikle evet felaketler çerçevesinde bir yıldız. Tabii ki yani burada kalıcı değil. Tam an itibariyle yirmi dokuz derece e, balıkta. Venüs sonra hemen Koç burcuna geçiyor bir gün sonrasında. Şimdi burada ihtiyaç sahipleriyle ilgilenmek sizin de şifalanmanızı sağlayacağı için kendinizi iyi hissedeceğinizi düşündüğümüz için özellikle bunların üzerinde duruyoruz. Üstelik bu gördüğünüz harita gerçek anlamda insanlara eğilenin kazanacağını düşündürüyor. Gerçek anlamda insanlara koşturanın manevi olarak huzur bulacağını, rahatlayacağını düşündürüyor. İşte kova çağı böyle bir şey arkadaşlar. Biz adım adım kova çağına giriyoruz. O kadar ağır ilerleyecek ki iki bin kırkları da bulabilir. Fakat ihtiyaç sahibini gözetmek böyle bir şey ve ihtiyaç sahibiyle özdeşleşen de bir gökyüzü hareketi var. İşte o Venüs'ün son derecesinde oluşu, bütün zodyağı tamamlamış yirmi dokuz derece balıkta oluşu özellikle merhamet demek. yedi Mart'ta geçecek olan Satürn'ün de son haftalarını yaşıyor olması. Ülkemiz açısından da konuşacağız elbette. Şimdi öncelikle Koç yükselen gördüğümüz bir yirmi Şubat haritamızı açalım. Jüpiter de Koç burcunda biliyorsunuz ve yeni ayın yükselen burcu da e, Koç. Şimdi Venüs ve Jüpiter Mart'ın ilk günlerinden itibaren kavuşumda olacak. Aslında e, bunun karşılığı bizim biraz hevesli, coşkulu, biraz daha yaşam enerjimizi artıracak bir kuvvet verecek. Ha, nispeten bugünden iyi olacağız Mart'ın ilk günlerinde. Dürtüsel tavırlarımız olmaz mı? Olur. Fanatik eylemler olmaz mı? Olur. Ülkemiz haritasında dikkate alacağımız da e, bazı kova üzerinde enerjiler var ama yine de ayrıştırıcı tavırlar, zarar verici tavırlar bizim ülkemizin beraberlik duygusunu da E, yıpratacaktır, yıpratacaktır. Ama her şeyden önemlisi Ankara dahil ülkemizin de doğu kısmında yer alan e, pek çok iller için Boğa burcunun yükseldiğini görmekteyiz. E, bu görünüm toprak ve özellikle bu toprağın hareketleriyle ilgili, toprağa yönelik bazı gayretlerle ilgili çok önemli biçimde gündemimizde demektir. Kişisel haritalara baktığımızda da bu yeni ay bir buçuk derece Balık burcunda ve dolayısıyla sabit burçların son derecelerini çok etkiliyor. Değişken burçların da ilk beş derecesini etkiliyor, öyle değil mi? Balık bir değişken. Dolayısıyla Boğa, Aslan, Akrep ve Kova'dan biri ve son derecelerinde yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz derecelerinde bir kişisel gezegeniniz varsa, Merkür'ünüz, Ayınız, Güneşiniz varsa o zaman siz bu yeni aydan illaki etkilenirsiniz. Ayrıca değişken burçların da ilk derecelerine bakacağız. Yeni ay bir balığın bir buçuk derecesinde olduğu için Biz burada değişkenlere bakıyoruz. İkizler, Başak, Yay ve Balık. Bunların da yine ilk beş derecesinde bir kişisel gezegeniniz varsa bu yeni aydan bir etki alacaksınız demektir. Yeni ay an haritasında on ikinci evin vurgulanması çok benzer temaları tekrar tekrar bize düşündürtüyor. Yani acı, keder veren konular ama aynı zamanda acıların sarılması, sarılmak, merhamet, merhamet etmek, vicdanı işletmek, bir elmanız varsa bunun yarısını paylaşmak, iki hırkanız varsa bunun birini paylaşmak gibi, çaresiz insanların çareleri olmak gibi. Dolayısıyla biz yeni aydan önce gerçekleşen Güneşle Satürn kavuşumundan çok şey bekliyoruz açıkçası, depresif koşulları biraz açıklamakta. Yani bakınız on altısında bir Güneş Satürn kavuşumu yaşadık. Siz bu videoyu izlemeden bir gün önce. İşte bu bize daha çok taze başlangıçları da gösteriyor ama biraz stresli bir gün. Yani on altısından itibaren gündemimiz komple değişiyor. Gerçeklerle yüzleşmek, gerçek pencerenin aralanması anlamına geliyor bu. Dolayısıyla Güneş Satürn tokat gibi gerçekte on bin değil, elli bin değil, belki iki yüz elli bin kişinin vefatını görüyor olacağız. Çünkü belli bir sayım zaten yapılmıştır. Nüfus idaresi biliyordur. Dolayısıyla gerçeklerle yüzleşme aşamasındayız diyebiliriz. Satürn Kova burcunun son derecelerinde, Plüton Oğlak burcunun son derecesinde ve de Venüs Balık burcunun son derecesinde. Demek ki bir dönem kesinlikle bitiyor arkadaşlar. Daha bambaşka yepyeni bir dönem geliyor. Birileri için ceza dönemi, birileri için bu bir şeyin bedelini ödeme dönemi ve bazı insanlar için güzelliklerin, huzurun bitişinin, yeni bir hayatın başlangıç dönemi gibi algılayabiliriz. Kova işin içine girdiği için kitleleri ilgilendiren konuları düşünmek durumundayız. Merkür ve Kiron arasında da bir arkadaşlar sekstil açı var. İşte bu açı sözler, iletişim, iyileştiren olmak, yaraları sarmak değil mi? Kiron burada, Şiron ya da Kiron nasıl diyorsanız yaralı şifacı. Bu motive etme konuşmaları, psikoterapi yapmak, psikolog olmak, yani başkalarının yarasını sarmak, maddi manevi bunu gösteriyor. Aynı zamanda bilgi paylaşımını gösteriyor. Yani haberleşmenin de iyileşeceğini, düzgün bilginin, doğru bilginin, net bilginin paylaşılacağını da görüyor olacağız ya da biz gerçeklerle gerçekten yüzleşeceğiz. Bu Balık burcunun ilk derecesinde arkadaşlar bir kraliyet yıldızı yer alır. iki yüz yirmi kadar sabit yıldızın içinde en önemli konular dört ayrı sabit, dört ayrı kraliyet yıldızıyla açıklanabiliyor. Burada Fomalhaut dediğimiz bir kraliyet yıldızı var. Genel itibariyle bu inşa yıldızıdır. Ayla kavuştuğunda özellikle inşa etmekle ilgili, üretmekle ilgili, büyütmekle ilgili. Merkürle kavuşumunda çok kayıp, çok hayal kırıklığı, Bunlar anlamına geliyor. Bazen gizli konular, bazen başkalarından satürnyen hastalıklar, bazen bulaşıcı hastalıklar, bazen itibar zedelenmesi, toprak işleri, bina inşaatı, tadilat, onarım, bütün bunların bir başlangıcı gibi görünüyor. Yani Fomalhaut özellikle burada bir yeni ayla kavuşumu sebebiyle, yeni ay neydi? Güneşle ayın bir arada oluşu. Dolayısıyla burası inşa etmekle, yeniden onarmakla, büyütmekle ve onar, onarımla ilgili, özetle onarımla ilgili. Çünkü özellikle ayla kavuşumu inşa etmekle çok ilgili ve bakınız Fomalhaut kendi çıkarları için bir takım işini tam yapmayan, işini işinin ehli şekliyle veya da hakkaniyetle yapmayan insanların cezalandırılması anlamına da geliyor. İnşaat işleri inşa etmekle de çok ilgili, özellikle de ayla kavuşan böyle bir balık yeni ayı tam Fomalhaut'un üstünde. Çok fazla sorunlar var, çok fazla düşmanlıklar var ama bunlarla ilgili zorlukları bir arada aşmak ama aynı zamanda da bir inşa etmekle çok doğru ve hayal kırıklıkları özellikle inşaattan dolayı anlamına geliyor. Yani demek oluyor ki Balık burcu yeni ayıyla birlikte yaraları sarmaya başlıyoruz. Başladık. Elbette çok efor gösterdiniz. Oralara kadar giden Haluk Levent'leri gördük. Babala T V'leri gördük. Ya da AFAD'ın canla başla çalışan personelini gördük. Gerçekten çok yetkin insanlar da var ama donanımlı olmayan insanlar da var. Dolayısıyla biz kimin donanımlı, kimin donanımsız olduğunu test etme potansiyelinde değiliz. Dolayısıyla devletin personeli de dahil, e, pek çok gönüllü insanın da, vatandaşın da, pek çok annenin de çoluğunu çocuğunu burada anneannelere emanet edip de gittiğini gördük. Gerçekten başka ülkelerin insanları da kolektif için çalışmayı hedef edinmiş insanları da gelip burada gözyaşı döktüler. Yani şu anda tam anlamıyla Balık burcunun üzerindeki Fomalhaut'la toprak işleri, toprakla ilgili konular, yeniden inşaat, toprağın inşaatta kullanılması, bina inşaatı, tadilat, onarım, bütün bunlarla ilgili gündemlerini görüyor durumdayız. Ve burçlar özetinde de birkaç şey söyleyeceğim sizlere. Sonrasında yine sorularınızı da yanıtlamak istiyorum. Şimdi Koç burcu on ikinci ev alanında, eğer yükselen koçsanız on ikinci ev alanında yükselmiş bir balık yeni ayı göreceksiniz. Dolayısıyla burası biraz iradenizi etkileyen kontrol dışı durumlar verebiliyor. Yani iradeniz sınanabilir. Özellikle Mart ayının içinde, hemen değil ama özellikle çok fazla dürtüsellik, bazen panik, bazen bu dürtüsel hareket etmek, heyecanlı, sıkıntılı hareket etmek anlamına gelebilir. Bir takım tedavileriniz, hastane işleriniz, bakım işleriniz veyahut da psikoloji anlamında bir takım destekleriniz söz konusu olabilir. Böyle bir yeni ayda dürtüsellik var, evet, bireysel davranmamaya gayret edin.
Birlikte hareket etmeye çalışın birileriyle. Yani eğer özel konularınız varsa da aileden biri olabilir ya da uzaklardan bir akrabanız ya da bir arkadaşınız da olabilir. Birilerinden destek almaya gayret edin sevgili koçlar. Biraz hastalıklar ya da bunalımlar ya da panik atakla uğraşmanız gerekebilir. Ve sevgili boğaların on birinci ev idealler noktasında bir balık yeni ayı yaşanıyor. Burası da kalabalıklar, ekipler, topluluklar, sosyal çevre, birlikte hareket etmek, bunları çok vurguluyor. Yeni ayın hemen ertesinde Venüs Koç burcuna geçiş yapacak on ikinci ev alanınıza. Burası günlük hayat yükünüzü biraz daha alacak, enerjiniz biraz daha yükselecek. Kendinizi angarya işlerden, e, nafile işlerden bir tık daha uzak tutmanız gerekiyor. Yeni ayın hemen ertesinde Venüs de Koç burcuna geçiş yapacak. Bu da sizin günlük hayatın içindeki sorunları, problemleri biraz daha şeklini değiştirecek. Yani kendinizi nafile işlerden biraz uzak tutmanız gerekecek. Biraz daha huzurlu olmaya, yalnız olmaya gayret etseniz iyi olabilir birkaç gün. Özellikle on dört gün boyunca arkadaşlarla, dostlarla birlikte hareket etmek isteyebilirsiniz. Gelecek beklentilerinizin üzerinde durabilirsiniz. Gizlide kalan durumları da kendinize saklayamaz, başkalarıyla konuşur halde olabilirsiniz. Biraz nafile işler, boşuna işler ya da hani angarya olan, yük olan işlerden uzak dursanız iyi olabilir. İkizler Burcu ise iş hayatında bazı sorumluluklar almaya hazır. Biraz e, bu konularda üstleri dinlemesi gerekiyor. Mesleki anlamda çok hassas bir dönemden geçiyorsunuz ve gruplar, takımlar bir arada çalışmak çok çok iyi olabilir sizin için. Çünkü burada kolektife atıf yapan bir yeni ay yaşıyoruz. Sizin için başkalarından alacağınız destek de çok önemli. Kariyer alanınızda gerçekleşeceği için özellikle iş hayatında birilerinin desteğini göreceksiniz. Sizin burcunuzun yöneticisi sevgili ikizler Merkür, sosyal medya, eğitimler, akademik çalışmalar konusunda çok çok destekliyor. Hukuki resmi işlerde, boşanma işlemleri gibi konularda. Uzak mesafe yolculuklarda çok desteklisiniz. Burada sorunlar çözülüyor, kendiliğinden çözülüyor diyebiliriz. Eğer ki yengeç yükseliyorsanız, yani yükselen yengeçseniz mesleki anlamda bazı hassasiyetleriniz olabilir şu ara sevgili yengeçler. Uzak noktalar, uzun yolculuklar, yurt dışı işleri hedeflerinizse uzak noktalardan iş almak, başka bir noktaya çalışmak, başka ülkelerin işleri için çalışmak, yani yurt dışından belki franchise iş alıyorsunuzdur. Burada resmiyet kazanacak bir konu var. Daha resmi, daha hızlı çözülecek, onay beklediğiniz çözülecek konular var. Başka ülkeye gitmeyi planlıyorsanız da aynı şekilde bu yeni ayın yönetici gezegeni Jüpiter sizin kariyer alanınızda, bunu unutmayın. Ve duygusal bazı çıkışlarınız olabilir, panik ataklarınız da olabilir. Kişilere karşı duygusal patlamalar da olabilir.
Şimdi bu Venüs özellikle yeni ayın hemen ertesinde Koç burcuna geçiş yapıyor. Sizin Jüpiter'inize doğru. Burada iş alanınıza geleceği için özellikle mesleki konularda sizi ön plana çıkaracak. Hatta bazı konularda inisiyatif bile alabilirsiniz diyebiliriz. İş hayatınızda, hedeflerinizde çok kararlı ve çok cesur döneminiz bu on dört gün en azından. Ve sevgili Aslan Burcu, bu dönem sizin duygusal ihtiyaçlarınız için çok çok önemli bir dönem diyebilirim. Finansal işleriniz, kredili konularınız da çok vurgulu. Çünkü sekizinci ev alanınızda bir balık yeni ayı var. Özellikle Koç burcundaki Jüpiter sizi uzak noktalara seyahat konusunda ya da göç etmek konusunda bir teşvik ediyor. Bir yerden bir yere göç etmek konusunda belki akademik çalışmalar da konuya dahildir. Okul için gidiyor olabilirsiniz ya da yerleşim için de gidiyor olabilirsiniz. Yabancı topraklara yerleşmek vurgulanıyor böyle bir günde. Hukuki işlerinizde de bazı başarılarınız var. Duygusal açıdan sizi bağlayan, belki ortak konularda meşgul kılan, belki çok hassas olduğunuz bir dönemdesinizdir. Fakat özellikle profesyonel iş hayatınızda sizi ikna edebilecek de dostlar, arkadaşlar, iknaya çok açık olduğunuz bazı konular olsa gerek. Ve sevgili Başak Burcu, bu dönem sizin özellikle evlilikle ilgili, ortaklıkla ilgili, evlenmek üzere veyahut da evliyseniz de eşinizle ilgili bazı gelişmeler var. Ortak başlattığınız bazı işler, burada karşılıklı denge, uyum, bunlar çok çok önem kazanmış durumda. Özellikle eşinizin başlattığı bazı krizlere de denk düşebilirsiniz. Burada endişeli olmasanız iyi olur çünkü özellikle eşinizin başlattığı konular mali bazı sorumluluklar ve problemlerse Koç burcunun da Jüpiter'i, Koç burcuna geçecek olan Venüs size hemen bir çözüm getirecek. Bir farkındalık getirecek. Ve sevgili Terazi burcu, bu balık yeni ayı sizi bir, bazı fedakarlıklar, kolektif çalışmak, birlikte uyumlu çalışmak ve e, özveriyle hareket etmek konusunda çok e, teşvik edici, teşvik edici ve farkındalığınız çok yüksek, çalışma koşullarınız, düzeniniz biraz değişime açık. Bu aralar değişecek. Karşılıklı konularınız, ilişkilerinizde sizi çok etkiliyor ve karşılıklı olan konular dediğimiz anda Koç burcuna geçecek olan Venüs de Jüpiter'le kavuşuma doğru gidiyor. Hizmet, çalışma, fedakarlık, bütün bunlar da sizin emeğinizin çok güzel bir biçimde görüneceğini, sizin emeğinizin takdir edileceğini bize düşündürüyor. Umarım da öyle olur. Ve sevgili Akrep Burcu, bu dönem biraz çocuklarla ilgilenmeniz gerekecek, sevdiklerinizle, sevgilinizle, bunlar varsa hayatınızda. Değilse de kolektife çok açık bir gökyüzü var. Başkalarının çocuklarına şifa olmak, oyuncak dağıtmak ya da belki onlarla ilgilenmek, sorumluluk almak, komşunun çocuğunun sorumluluğunu almak gibi Pek çok güzel işler yapabileceksiniz. Bu dönem kendi sevdiklerinizle, yakınınızla, sevgilinizle ilgili bazı hassasiyetleriniz de olabilir. Çocuklarla ilgili gelişmeler de olabilir. Bir yandan sizin kendi çabalarınız, bir yandan karşı tarafın sizi huzurlu mutlu etmeye veya takdir etmeye çabalarını karşılıklı olarak bu dönem göreceksiniz. Bu on dört gün buna gebe. Ve sevgili Yay burcu, dördüncü ev alanınızda yuva kurmak noktasında bir yeni ay deneyimliyoruz Balık burcu üzerinde. Dolayısıyla eviniz, yuvanız, yeni kuracağınız ev ya da e, kendi evinizdeki düzenle ilgili vurgulu bir e, balık yeni ayı yaşıyoruz. Toprak ve gayrimenkulle almak, satmakla, bir toprak alıp üzerine ev yapmakla ilgilenebilirsiniz. Çünkü Fomalhaut, yani inşaat e, konusunun çok vurgulandığı bir kraliyet yıldızıyla birlikte bu yeni ay yaratıcılığınız ve cesaretiniz çok ön planda ve bir ev almak satmak konusunda becerikli ve gayretli bir dönemdesiniz diyebiliriz. Sevgili Oğlak Burcu'na gelirsek üçüncü ev alanınızda üç yapamadım. üçüncü ev alanınızda bir yeni ay söz konusu. E, bu yeni ay sizin özellikle günlük işlerinizde bazı standart dışı değişimlere açık bir yeni ay. Merhamet, vicdan, bunların hepsi yüklü. İşi gücü bırakıp da bir takım paketler çocuklar için, büyükler için, kadınlar için, engelliler için hazırlama ihtimaliniz var. Yani maddi manevi insanların üzerinde veya yakın çevrenizdekiler için, komşular için, kardeşler için, kendi kardeşleriniz için de olabilir. Efor göstermeye ihtiyaç hissedeceksiniz. Maddi manevi buralara eğilmeniz gerekecek. Böyle bir on dört gün yaşayacaksınız. Belki de izin kullanıp komple bunlara eğilmeniz bile gerekebilir eğer çalışıyorsanız. Ve sevgili Kova burcu, özel bir dönemden geçiyorsunuz. Çokça sizin üzerinizde durduğumuz videolar hazırlıyoruz. Çünkü artık Plüton'u kabul edeceksiniz. Oğlak'tan çıkıyor ve sizin burcunuza geliyor. Aynı zamanda sizin burcunuzun son derecelerinde bütün burçlara belki hediyeler, belki tehditler dağıtan bir de Satürn'ü kabul etmiş durumdasınız. Artık son günlerinde bitse de gitsek diyor olabilirsiniz. Kovanın son derecelerinde evet Satürn var. Bir takım konularda sizin komple değişiminizi istedi. Siz de değiştiniz diye umuyoruz. Bu aynı zamanda maddi imkanlar üzerinde çok durmak istediğiniz de bir gökyüzü e, denklemi. Yani kazanımlar, para veya başka türlü gelirlerinizin artışı veya alın teri, bunlarla ilgili ortaklı işler de daha doğrusu e, konuya dahil. Çünkü iki sekiz aksı çok önem kazanmış durumda. Bunların maddi getirileri, E, yatırımlarınızın artışı, bu tarz konularla ilgili yeni fikirler geliştirebilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Ama daha çok kolektife çalışacağınız, kişileri, insanları bir arada tutmak isteyeceğiniz ve o insanlar için para toplamak, belki biraz karlılık, belki biraz para toplamak ve o insanları harcamak düzeninde maddi de olabilir, manevi bir efor da olabilir. Bunun üzerinde duracağınız bir gökyüzü var. Ve sevgili balıklar, tam da sizin burcunuzun ilk derecelerinde, sizin de eğer güneşiniz, ayınız buralardaysa doğrudan etkileneceğiniz bir gökyüzü konfigürasyonu var. Yani balık üzerinde bir yeni ay deneyimliyoruz. Bu artık sizin yeni adımlar, yeni başlangıçlar yapacağınızı, kişisel gücünüzü ortaya net bir biçimde dökebileceğinizi gösteren bir gökyüzü. Psikolojik destek alabilirsiniz, bir takım yardım hareketlerine katılabilirsiniz. Sizin kendi kimliğinizle, kendi tutum davranışınızla, günlük hayatınızın düzeniyle ilgili radikal bir başlangıç aşamasında olduğunuzu görüyoruz. Para konuya dahil hemen birkaç gün sonra, hemen bu yeni aydan bir gün sonra Jüpiter'in yanına yavaş yavaş Venüs yaklaşıyor. Sizin ikinci ev para konusuna. Demek ki parayla ilgili de büyük hacimli bir e, fırsatınız var. Şu ara parayı düşünecek durumda değiliz diyor olabilirsiniz. Ama parayla ilgili, gelirlerle ilgili de elinizden büyük para geçmesiyle ilgili de bir vurgu var gökyüzünde. Venüs'le Jüpiter yavaş yavaş kavuşuma doğru gidiyor. Mart ayının ilk günlerinde kavuşum yapacak. Umarım bu video sizi biraz daha kolektife çalışmak ve insanlar için bir şeyler yapabilmek için teşvik edici olabilir. Çünkü Balık burcu bunu teşvik ediyor ve ben bunu anlatmaya çalıştım. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.